Köylünün günahı ne arkadaşlar? Günahı ne köylünün? Kendi toprağına, tapulu toprağına sahip çıkıyor. Vergisini veriyor. Vergisini veriyor. Askere gidiyor. Vergiyi niye veriyor? Vergiyi veriyor ki bu ülkede aç insan kalmasın. Bu ülkede işsiz insan kalmasın. Bu ülkede herkesin aşı işi olsun. Bu ülke güzel yönetilsin. Bu ülkede refah artsın diye vergisini veriyor. Bunlar ne yapıyorlar? Vergiyle kaçak saray yapıyorlar. Vergiyle kaçak saray yapıyorlar. Zaten helal olacağı yok. Emin olun helal olacak yok. Milletin parasıyla kaçak saray mı yapılır? Efendim diyorlar ki büyük saray yapıyoruz, kaçak saray yapıyoruz. Bu bizim itibarımızdır. Bak bir şey doğru. Hırsızlar için güzel bir itibar kaynağı olabilir o. Hiçbir sorun yok. Ama o saray bu ülkenin itibarı değildir. Bu ülkenin itibarı değildir o saray. Ben size şimdi örnekler vereceğim. Kuzey Kore, görkemli bir sarayı var. Kuzey Kore itibarlı bir ülke mi? Hiç ilgisi yok. Bütün dünya dışlamış durumda. Brunei Sultanı, onun da görkemli bir sarayı var. İtibarlı bir ülke mi? Hayır, hiç itibarlı bir ülke değil. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın oturduğu Beyaz Ev. Kaçak saraydan altı kat küçük arkadaşlar. Bu demektir ki Erdoğan ve Davutoğlu'na göre Amerika itibarsız bir ülke. Biz onlardan altı kat daha itibarlıyız. Çünkü bizim kaçak sarayımız altı kat daha büyük. Böyle bir anlayış olabilir mi? Ama öyle diyorlar. Almanya Başbakanı bir apartman dairesinde oturuyor. Zavallı gariban. İtibarı sıfır herhalde. Nasıl bir ülke? Nasıl bir anlayış? Kremlin Sarayı. Eski bir saray. on iki tane Kremlin Sarayı yapabilirsiniz bu kaçak sarayın alanına. Gariban Rusya perişan olmuştur. İtibarı yerlerde sürünüyordur herhalde. Elize Sarayı.
otuz tane Elize Sarayı yaparsınız bununla. Ne veriyorsunuz değerli arkadaşlar? Bir katrilyon üç yüz yetmiş trilyon lira para gömüldü oraya. Zeytin üreticisinin alın teridir. Yer altında çalışan madencinin alın teridir. Fabrikada çalışan işçinin alın teridir. Devlette görev yapan kamu görevlilerinin alın teridir. Sana o parayı devleti yönet diye verdik. Kendine kaçak saray yap diye vermedik o parayı. İtibar arıyor. Sarayla itibar mı olur? Sarayla itibar mı olur? İtibarlı devlet. Bakın baştan açıkladım. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sine niye bütün devletler itibar gösteriyordu? Saygı duyuyordu. Kimseye muhtaç olmadan kendi kalkınmasını sağlıyor. Mütevazi yerde oturuyor. Çankaya Bağ Evi. Tek söylediği var. Oraya köşk yapacaksanız Çankaya Köşkü'nü bir tek ağaç kesilmeyecek diyor. Tek şartı o. Bir tek ağaç kesilmeyecek. Yalova. Bir ağaç kesilmesin diye köşkü yürüttüler. Bir ağaç kesilmesin diye. Değerli arkadaşlarım, böyle bir anlayış olabilir mi? Devletin itibarı varmış bununla. Devleti itibarlı kılmadın sen. Türkiye Cumhuriyeti'ni bütün dünyada alay konusu yaptırdın sen. Gidin açın. Amerika'dan, Almanya'dan, İngiltere'den, Japonya'dan, Rusya'dan okuyun gazeteleri. Herkes bunlarla dalga geçiyor. Niye dalga geçmesinler? Yolsuzluğun itibarı olabilir mi? Kaçağın itibarı olabilir mi? Haramın itibarı olabilir mi? Kul hakkı yemenin itibarı olabilir mi? Kendi kendilerine itibar. Bin odalı saray. Herhalde birisi bir odaya birisi öbür odaya birisi oturursa bunlar herhalde yirmi yıl sonra falan buluşurlar herhalde. Bir de bu sarayı daha dolduracaksınız. Daha bu söylediğim bir katrilyon, üç yüz yetmiş trilyon daha başlangıç. Daha bunun içine adam koyacaksınız, mobilya koyacaksınız bunun içine. Değerli arkadaşlarım, gülüyoruz ama var ya güzel bir atasözümüz. Güleriz ağlanacak halimize diye. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarıma sesleniyorum. İnanıyorum sizin de vicdanınız sızlıyordur. O zaman oturalım. O zaman yeniden düşünelim. O zaman yeniden vicdanlarımıza soru soralım. Bu memleket iyi mi yönetiliyor, kötü mü yönetiliyor? Elinle vicdanını, elini vicdanına koy ve kararını ver.